Neden?
Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Lazere geçmeyen ve gömülmeyen insan.
Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere C S bir nokta altıda jailbreak'teyiz. Komutçu lazer diyor.
Oğlum bu ne?
Oğlum bu ne? <laughs> Komutçu lazer diyor, biz de lazere geçtik direkt. Evet beyler, bu arada harbi yani bir haftadır falan galiba video bir haftadır yokum.
Aşağıdan bir bir el bot geldi. Bence bir şey oldu.
Bazıları diyor ki oyundan ban mı yedi harbi süresiz bir şekilde falan filan, açıklayacağım her şeyi.
Gömülen
Ver bu arada kanala abone olup şimdiden de videoyu beğenmeyi unutmayın. Yani bir saniyeniz almaz, direkt beğeniyorsun, bitti ya, bu kadar basit.
yakın.
Ve konuşacağım konular da var.
Tamam.
Abi kapıyı aç please.
Beyler aşağıda gelene bir deagle atıyorum. Yana bir deagle.
Ya şu çocuk bile artık yemeye çalışıyor ya, bizi yemeye çalışıyor ya.
Bak.
Yıl olmuş iki bin yirmi bir.
Deagle bak.
Şu enfeksiyon da hücrede bizi kandırabileceğini düşünüyor ama yanılıyor işte, yapacak bir şey yok. Ver dediğim gibi şimdiden videoyu beğenmeyi unutmayın.
İlk kill alırım beyler.
Şimdi öncelikle bir haftadır neden yoktum ve ben de enfeksiyon yedim, mükemmel. Muza nasıl enfeksiyon bulaşmadı? Bir dakika lan, şunun geçtiği yolları takip edeceğim. Şöyle aha bulaştı, enayi A F K'ya gitti bulaştı ya. <laughs> üç dört gündür oyuna girmeye çalışıyorum ve girmiyor. Yani sunuculara girmiyor bildiğin. Açık açıkça girmiyor.
İlk kill alacağım.
Benim I P modem girmiyormuş yani. Bende sıkıntı varmış artık, ben de bilmiyorum da. Yani öyle bir sıkıntı varmış, sonra halloldu ve direkt gireyim.
İlk kill alacağım mı ya?
Son bir deseydin daha iyi olurdu ama sen bilirsin. Hadi oğlum.
Bak ben bu oyun adını F F F işte enfeksiyonu F F.
Öl öl please. Please öl lan. Öl öl. O yet oğlum ölme. yetmiş üç canı var ya. Bu kazandı oğlum ya.
Beyler bir iki dakikalığına komut verecek sıfır bir yazabilir.
Ya iki dakikalığına komut verecek ne oğlum?
Tamam bir dakika.
Sanki bakkala gidip geliyor. Aç kapıyı. Bir kapı açılmıyor ya. Kapı açılmadan saniye veremiyorlar bu komutçular ya. Evet ben de takıldım. Mük. Şimdi dur bakayım. Şöyle bunny yapamadan girdik ama. Aha saniye verdi. Şöyle dur, alamadım silahı. Bir daha alayım. Kardeşim ya bayağı iyi çaldım bu arada. Abi şu komutçularda bir şey var. Koruma almıyorlar ya. İsyan yemelerine rağmen koruma almıyor. Evet bir daha isyan atacağım şimdi sana. Kardeşim dur. Hadi öl artık. Oğlum yüz altmış bir canı kaldı. Hop. Evet, thank you very much ya. Bir tane koruma alındı ve o koruma da... Kaç kaç kaç, sakin ol. Oğlum ya silah odasına girdim ve silah alamadan geri mi geldim? Bekle geliyorum. Korumaya hoş geldin hediyesini vereceğim. Sıkıntı yok.
Şununuz var şu duvara. Bir şey dedim. Şu duvara domuzunuz var. Beyler şimdi. Domuz nasıl her şey burada size kazdı gibi aldı. Koruma iki enayi de vursana kanka. İkisini de vur abi.
on dakika boyunca oyun oynadık ve çocuk ya bir hatadan işte beni çıldırtacak her şeyi yapıyorlar ya.
Düşüyor.
Bir hatadan ve oyunun içine etmesine sağladı ya.
Düşüyor bu arada.
Mükemmelsin ya. Harbi bir de hiçbir şey olmamış gibi devam ediyor ya. Yani donmadı infaz boss demedim diyor. Yani çıldırmalık ya.
Koruma.
Ya normalde çıkardım.
Ya sen ne ara geldin lan oğlum? Sana hemen gelmeyeyim diyorum. Sen geliyorsun koruma buradan bana beni öldürmeye çalışıyorsun ya.
Koruma nerede öldün lan?
Şimdi hepinize birden geleceğim. Yapacak bir şey yok. Yani bu sinirli modumu açtırdın ya. İlla açacağım yani bunu. Gel. Şöyle bir tık bana yapalım. Ya bu arada sekmem var.
Beyler adam iyiliği açmış.
Aynen kardeşim, hile.
Selam söyle değil mi?
Hop şöyle tık tık.
Anana oğlum her yerden giriyor.
Ye artık, öl artık ya. yüz otuz dokuz can ne ya? Evet, beni çıldırtmayacaktınız oğlum.
Koruma yanlış oldu.
Ya oğlum G T'de mermi sekme var, bizde yok işte. En kötü olay bu ya. Nerede lan bu? Oğlum komutçu ışın... Ha. Dedim nerede ama komutçu mu ışınlandı dedim. Oğlum yüz canı kaldı. Mük mük. Şuradan bir tane silah alayım. Ver şuradan bir silah. Gel gel. Kardeşim.
Canım var lan.
Ha kardeşim ne oldu?
Oğlum hile değilse bir şey bilmiyorum ya.
Ne oldu? <laughs> Hile değilse bir şey bilmiyorum diye bir de ya.
beş tane kafes için
Evet, beş saniye kafes mükemmel. Evet, daha kapı açılmamış. Ve üstüne üç kere gömecek değil mi?
beş tane kafes için abi.
Tamam, şuradan silahımı ver. Üstüne üç kere göm, sıkıntı yok. Hadi. Oğlum ne oluyor? İsyan eli veriyor. Kafes diyor.
Koruma ben sörfe gel.
Mük komut ya. Cidden mük komut kardeşim. Allah razı olsun ya. Dünyanın en iyi komutçusu ya. <laughs> Şimdi surf'ım. Bir dakika. Surf'a şöyle gireyim o zaman. Hop. Kardeşim beyni yandı gibi ha.
Baba bak baba.
Bir daha gireceğim, bekle. Hop.
Adam iyi değilse bir şey bilmiyorum anasını.
Adam hile değilse bir şey bilmiyorum mu? Hop. Kardeşim görüşürüz.
Ama abi bu adam ne ya?
<laughs> Bu adam ne diyor ya?
Adam iyi olabilir ya.
Hadi hadi ban yememiz yok mu bu arada? Ya harbi sinirlendiriyorlar ya. Şimdi hem hak yiyorlar, evet enfeksiyon bulaştı. Dünyanın en saçma oyunu. Enfeksiyon nedir ya?
Koruma oğlum enfeksiyon diyecektim.
Ya enfeksiyon bildiğin. Oğlum ben neden A F K'ya bulaştırıyorum? Enfeksiyon bildiğin.
Enfeksiyon yayın abi. Ben
Yani çok leş ya. Leş bu.
Ay Ena.
Koruma Allah razı olsun kapıyı açtı. Kaç kaç kardeşim. Şuradan silah ver. yüz E P ananı ya. yüz E P ile yap.
komut verecek var mı beyler? Alo.
Komut verecek var mı?
Oğlum komutan hadi.
Komut verecek var mı deyip çocuğun çıkması pek.
Sen koruma yapalım mı?
Oğlum o koruma koruma. Oğlum korumayla.
Tamam koruma var senin. Sen, sen benim koruma var. Koruma iki dakika atlayalım.
Abi sen benim <laughs> ya yarım saattir bir şey anlatmaya çalışıyorum ve hiçbir şey anlamıyor çocuk ya.
İki dakika atlayalım ben bir ayar çekiyorum.
Sadece komut vermeye odaklanmış. O da güzel ama. Ya şimdi evet, daha demin bir dakika doping al dedim. Aldım kardeşim. Bir tane elime bıçak verirsen şöyle kelepçeden. Evet. Doping al bıçağı kaldı böyle mük. Evet, şu an serverda neler olduğu bilinmiyor ya. Ya sadece
Koruma yerine geç. Ee, nerede alacaksın oraya geç koruma.
evet, koruma yerine geç kardeşim.
Ben de bir yer çekeyim.
Hadi bin yedi yüzde bunny yapıyoruz. Hadi aç kapıyı artık, aç. Ağaç olduk lan burada. Harbi sevgilim bu kadar beklemedim. Gömüyor veriyorlar ve kapıyı beş saniyede açıyorlar. Ya harbi çok mük ya.
Abi geçmeyenleri görmeyenleri gidebiliriz.
Evet, geçmeyenler bakalım ölecek mi? Bir dakika, ben havada kalmayayım. Ve komutçu zaten direkt ölecek gibime geliyor da. Koruma, şöyle bir silahımı alayım. Koruma oradan bakıyor mu? Bakmıyor. Mük. Oğlum bu arada buranın Red Bull'u da değişik ya. İki tane Red Bull eklentisi mi ne eklemişler? Ne olduğunu ben bilmiyorum. Red Bull var mı yok mu hiç belli değil. Şimdi evet, biri silah odasında, silah odasına girmiş. Ko- korumanın şöyle kafasına vursaydık iyiydi ama. Dur, onu öldürecekler büyük ihtimal. Bunlar komut verirken şöyle arkalarından gidip. Aha. Lan. Kardeşim arkandan adam girdi, pompalıyla öldürüyor milleti. <laughs> Çocuğun hiç haberi yok. Bu arada ver dedim ki benim videoları TikTok'a yükleyin, harbi izlenirsiniz filan.
Ama bir şey ayarlaman lazım.
Bir baktım bir tane çocuk benim videoları TikTok'a yüklemiş ve yüz kırk bin izlenmiş. yüz kırk bin, yetmiş bin, seksen bin. Yani beyler videoları yüklemeyin demiyorum.
Aynen kardeşim.
Yükleyin ama altta bir YouTube'e spoiler falan deyin yani. Vallahi biliyorum şu an bu videoyu izliyorsun. Kardeşim altta açıklamada YouTube'e supoyev ekle kardeşim.
Koruma kaçak var.
Ya harbi yani YouTube'e supoyev eklemeyi unutmayın ama diğer türlü paylaşabilirsiniz yani. Paylaşın yani, paylaşabilirsiniz değil. Bu komut, bu kardeşimiz ne yapıyor? Hop şöyle bir do- anını... Oğlum ya sen A F K değil miydin ya? Ne ara geldin? İşte sekmem oldu mu? Sekmem olduğu gibi direkt vuruyor ya. Ya adam direkt döndüğü gibi taradı yani.
Koruma koruma revle. Aa, dur revleme sakın.
Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Bu ne yapıyor? <laughs> Bu ne yaşıyor bu? <laughs> Yeni fark etti çocuk. Evet. Evet, ne yapıyorsun? Evet. Sek sek İsmail. Evet kardeşim. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Allah aşkına şu an ne yaptığını çözmeye çalışıyorum ya.
Paco arkadaşa bakıyor musunuz?
Hadi evet. <laughs> Çocuk her yolu denedi ya. Her yolu evet. Hadi. <laughs> Kardeşim dokunuyorum, buradayım buradayım. Gitmedim. Sakin ol hadi. Helal. Helal ama bir de ölüyormuşum. Evet. Evet kardeşim, yirmi canım var. Oğlum arkandan geldi ya.
Sen yerine
<laughs>
Gözüm sikiyor.
Şaka gibi ya. Şaka gibi ya.
Abi komut verecek sıfır bir yazabilir mi?
Her neyse ver, bu videoluk da buraya kadar olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Ya video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kanala bakmayı unutmayın. Yani abone olursanız aslında bildirimleri açsanız bakmaya gerek yok. Direkt videodan haberdar olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Ak üzümün salkımı da yarim, bir kız aldı aklımı gelin, bir kız aldı aklımı gelin. Ha böyle.